Ben sana uymazsam ağrımaz başım, sayende gülecek yüzüm yok gönül. Nereyi yıkmadı benim gözyaşım, nerede hıçkırık izin yok, yok gönül. Yeni bir afet mi girdi düşüne? Hadi Allah versin, çek git işine. Bir fettan gözlünün düşüp peşine, derbeder olmaya lüzum yok, yok gönül, yok. Ne bana cilve yap, ne yalvar yakar. Yerimde kim olsa usanır bıkar. İstersen karşıma huriler çıkar. Vallahi billahi gözüm yok, yok gönül, yok. Son diye söz verdin her seferinde. Vefa yok ne Aynur ne Ayfer'inde. Hayırsız nurunda Nilüfer'inde. Emelim, özlemim, arzum yok, yok gönül, yok. Seni çöle çevirmeye mahkumum. Ne bir gülüm olsun, ne bir zakkumum. Çoktandır başladı yaprak dökümüm. Takvimde baharım, yazım yok, yok gönül, yok. Nerede görülmüş güldüğüm nerede? Nerede başımı sokmadın derde? Her aşkta hüsranla kapandı perde. Artık o tarakta bezim yok, yok gönül, yok. Kapandı sevdanın dönemi bence. Kalmadı Leyla'nın önemi bence. Gene mi özendin, gene mi gence? Sana söyleyecek sözüm yok, yok gönül, yok.
O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı. Gitmez dedin, kaldı, kaldı gönül. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de, ben de sevdim. Şimdi beni kurtar gönül, şimdi beni kurtar, kurtar gönül, kurtar gönül.